Kripto Para Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yatırım tavsiyesi vermeden kripto paraları sizler için değerlendireceğim. B T C'den biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, önemli bazı veriler söz konusu. Bunları sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü B T C'de daralım e, çok artmış durumda ve bir yöne doğru bir kırılım gelecek. Bunun alternatifi yok gibi görünüyor. Bu yüzden dikkatli bir şekilde dinlerseniz sizlerin faydasına olabileceğini düşünüyorum. Günlük bazda özellikle de yirmi sekiz bin yedi yüz on yedi bölgesi destek açısından bizler için önemli yeşil bölge. Kırıldı ama bizim için önemli olan bölge altındaki bağımsız kapanışlar. Bağımsız kapanış gelmedi. Tekrar bundan sonraki kapanış bölge üstünde oldu. Bu bizler için kısa vadede olumlu. Haftalık bazda önemli bir durum söz konusu. Buna geldiğimiz zaman bakın haftalık bazda özellikle de sizlere belirlemiş olduğum yirmi dokuz bin altı yüz seksen dokuz bölgesi var arkadaşlar. Burası destek açısından bizler için haftalık bazda özellikle çok önemli destek. Çünkü ana desteklerden birisi. İki haftadır burayı deniyor ve haftalık kapanışlar gelmeden hep üstünde kapatmayı başarabildi. Bu hafta tekrar alt bölgeleri denedi. Ve şu an için gerçekten yirmi dokuz bin altı yüz seksen dokuz bölgesine yakın bir bölgedeyiz. Yani bu bölgelerden sonra üstünde kapatabilmesi için yüzde bir nokta altmışlık bir hareket yapması gerekiyor. Gece üçteki kapanışa kadar. Şimdi haftalık bazda bizim bu bölge üzerinde kalmamız çok önemli. Şimdi yatay destek ve direnç bölgeleri önemliyken eğer alansal olarak bakacaksak olaya arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğumuz kırmızı bölge iğneler açısından haftalık bazda değerlendiriyorum sizlere. Yani bu bölgenin boşaltılması gerekir. E, bu yüzden haftalık bazda kapanıştan sonra retest bölgesinde takip edilmesi önemli. Sonuç olarak haftalık bazda bizim tekrardan yirmi dokuz bin altı yüz seksen dokuz bölgesi üzerinde kalmamız çok önemli bir durum. Şimdi günlük baza geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın günlük bazda daralım artmış durumda. Düşen trend söz konusu, yükselen trend söz konusu ve şu görmüş olduğumuz bölgede çok küçük bir alan kaldı e, ve bu alanın bir yere doğru kırılması gerekiyor. Burada yirmi sekiz bin yedi yüz on yedi destek açısından çok kilit bir bölge, yirmi dokuz bin altı yüz seksen dokuz bölgesi de direnç açısından. Neden? Hem yatay direnç hem de düşen trendin kırılım bölgesi bu bölgeyle altın bölgeyi oluşturmuş durumda. Bu açıdan bu bölgeler bizler için değerli. Bu bölgede özellikle de R S I açısından bir değerlendirme yapacaksak arkadaşlar bakın bu görmüş olduğumuz alanlarda R S I'da momentum ölçümü yapacaksak arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgede bir düşen trend kırılımı söz konusu. Şu görmüş olduğumuz tepeleri aldığım zaman burada kırılım, hatta kırılımdan sonra bölge üzerinde kalabilmeyi başarmıştı. Momentum açısından böyle bir değerlendirme yaptığımız zaman e, düşen trendin özellikle günlük bazda kırılması, kırıldıktan sonra retestten sonra tepki alması Bunun dışında R S I'de kullanılan hareketli ortalamanın kırıldıktan sonra hala tekrardan gelip bu bölgelerde altın bölge oluşturup destek alması kısa vadede, kısa orta diyelim daha doğrusu, bizler için olumlu görünüyor arkadaşlar. Şimdi daha kısa zaman aralıklarına geldiğimiz zaman dört saatlik sekiz saatlik bölgelere bakın burada daralım daha da artmış durumda. Görmüş olduğumuz bölgelerden sonra şu alanı birleştirdiğimiz zaman ve şuradaki düşen trendi değerlendirdiğimiz zaman burada daralım daha da artmış durumda. Bu yüzden B T C bir hamle gerçekleştirecek. Bu hamlenin yönü çok önemli olacak. Günlük bazda R S I'ye baktığımız zaman arkadaşlar momentum açısından bir yükseliş söz konusu olduğu için B T C'nin buradan yukarı yönlü kırılım yapabilme ihtimali artıyor. Şurada bir inside mum dediğimiz, yani şu görmüş olduğumuz beyaz mum, onu hemen şöyle göstereyim sizlere. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi mumun tamamen gövde bölgesi içerisinde iğnelerle beraber içinde olan bir mum yapısı. Bu aslında önemli bir yapıdır. E, bu yapılarda özellikle de pin barların fake gelmesi çok önemlidir. Özellikle bundan da bahsetmek istiyorum. Pin bar dediğimiz olay da bakın arkadaşlar şu görmüş olduğumuz mum bir pin bardır. Şimdi e, bu inside e, mum içerisinde özellikle de pin barın bu şekilde gelmesi ve önemli destek bölgesinden dönmesi ve bu bölgenin tam bir destek bölgesi içerisinde olması buradan en azından kısa vadede bir toparlanma ihtimali getirebilir. Bu yüzden kırılımları çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Burada da bizim için önemli olan bölge o zaman neresi oluyor arkadaşlar? Özellikle dört saatlik açıdan yirmi dokuz bin altı yüz seksen dokuz bölgesinin şu an için kilit bölge olduğunu görüyoruz. Biz eğer bu bölgeyi geçebilirsek o zaman B T C'de gerçekten sert tepki alımları gelebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Haftalık bazda bölge altında kalmamız tehlikeli olur. Özellikle de tabii ki tepki alımları gelebilir ama sonuç olarak çok daha dikkat edilmesi gerekir. Kısa vadede özellikle de yirmi sekiz bin yedi yüz on yedi bölgesi altındaki dört saatlik bağımsız kapanışlar bizler için çok önemli. Aynı zamanda yükselen trend açısından bir değerlendirme yapacaksak altın bölgenin burada e, tam olarak arkadaşlar yirmi sekiz bin üç yüz bölgesi olduğunu görüyoruz. Yani yirmi sekiz bin üç yüz bölgesi aşağı kırılmadığı sürece kısa vadede dört saatliklerde en az bir problem teşkil etmez. Eğer yirmi dokuz bin altı yüz seksen dokuz bölgesi de geçilirse bu bizler için mükemmel olur diye düşünüyorum. En azından kısa vade için. Bu yüzden bölge geçilirse bölge altında belli oranlarda stoplar değerlendirilip istiyorsanız B T C'yi buradan takipte bulunabilirsiniz. Buradan bazı altcoin'lere geçmek istiyorum. Mesela buradan sizlere zili göstermek istiyorum. Enteresan e, hareketlerin gelebileceği coinlerden birisi olması açısından önemli. Neden derseniz bakın çok klasik bir şekilde arkadaşlar bir yapı var. Bir düşen trend söz konusu. Kısa vadede çekmiş olduğum destek ve direnç alanları var. Burada beni ilgilendiren e, olaylardan birincisi şu. Ee, özellikle de kısa vadede bakın şurada uzayan bir çizgi görüyorsunuz. Yeşil çizgi. Burada alıcıların hala aktif olduğunu bana gösteriyor. sekiz saat diye geldiğim zaman hala alıcılar aktif. on iki saat diye geldiğim zaman alıcılar aktif. dört saatliklerde, iki saatliklerde buralarda hala alıcılar aktif şekilde duruyor.
Daha kısa zaman aralığında şöyle bir inceleme yaparsak arkadaşlar bakın şurada gerçekten çok büyük bir daralım olduğunu görüyoruz ve her an patlamaya hazır gibi. Şimdi burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi dört saatlik zaman aralığında özellikle düşen trendler egale edilmişse şu an için hacimli bir mum söz konusu değil. Ama burada çok önemli olan bir detay var. Bir konsolidasyon süreci var. Bakın uzayan yatay küçük mumlar görüyoruz. Bunlardan sonra gelecek hareketler sert gerçekleşir arkadaşlar. Bu, bu klasik konsolidasyon yani dağıtım modelidir arkadaşlar. Yani fiyat belli bir alana gelir, geldikten sonra konsolidasyon yani dağıtım bölgesine girer. Ondan sonra bir bölgeye doğru kırılım gerçekleştirir. Kırılım gerçekleştirdikten sonra tekrar aynı bölgeye gelip iğne atma olasılığı yüksektir. Önemli olan bu bölgede özellikle de böyle bir takip söz konusuysa sıfır nokta kırk yedi bölgesinin altına tekrardan geri gitmemesi. Burada da benim için önemli olan şu sıfır nokta kırk sekiz kırmızı direnç bölgem. Eğer Zilcoin'de kırmızı bölge geçilirse akabinde yukarı yönlü sert hamleler gerçekleşebilir. Bu yüzden sıfır nokta sıfır kırk beş bölgesi altı kapanışlar stop olarak değerlendirilebilir. Ya da kendinize göre belirlemiş olduğunuz bir strateji vardır. Bu strateji doğrultusunda bir stop bölgesi belirleyip istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz. Benim için önemli olduğu için burada sizlere paylaşmak istedim. Çünkü konsolidasyon süreçlerini takip etmeyi ben çok severim kendi adıma. Ve burada da çoğu zaman bu durumu sizlere dile getirmişimdir. Bunun dışında günlükte sizlere Koti'yi göstermek istiyorum. E, Koti'de de arkadaşlar bakın kırmızı bölge üzerinde olması gerçekten önemli günlük bazda. Burada benim için önemli olan diğer bir detaysa bakın burada bir e, kırılım söz konusu bakın indikatör tarafından. Sonra retest sonucunda tekrardan bölge üstünde kalmış. Bölge altı mumun yarısından fazla tekrar ziyaret edilip burada bir denenme söz konusu. Burada önemli olan benim için sıfır nokta bir bölgesi yani kırmızı direnç alanımın özellikle de fake bir ayı mumuyla kırılıp akabinde tekrardan yukarı yönlü bir hamle gerçekleştirmesi. Bu yüzden Koti'yi eğer takip edecekseniz arkadaşlar sıfır nokta bir bölgesi altı, yani şu görmüş olduğumuz bölgelere denk geliyor galiba yanılmıyorsam. Koti'de sıfır nokta bir bölgesinden bahsediyorum ama burası bin yetmiş beş bölgesi, bir bölgesine kadar burada çok fazla bir volatilite var. yüzde sekizlere yüzde dokuzlara varan. Bu yüzden eğer Koti takip edecekseniz arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgeye dikkat edeceksiniz. Mavi çizgiyi bunu tekrardan sizler için sarı yapmak istiyorum. Yani bin elli sekiz bölgesi altı eğer bağımsız kapanışlar görürseniz dört saatlikte altı saatlikler olabilir, sekiz saatlikler olabilir. O zaman çok dikkatli olmak gerekir. Stop olmak gerekir. Bu yüzden e, burada eğer bir takip gerçekleştirilecekse özellikle de Koti açısından günlük bazda önemli olduğunu düşündüğüm için bunu da sizlerle paylaşmak istedim.
Eğer bu bölge üzerinde, kırmızı bölge üzerinde kalmayı başarabilir ve dört saatliklerde ilk direnç bölgesini aşabilirse bu gerçekten Koti için çok olumlu bir senaryo olabilir. Şu an için direnci deniyor, geçemiyor ama eğer bu direnç geçilirse işleme girmek çok daha doğru olur. En azından kısa vadede. Bu yüzden takip edecekseniz arkadaşlar Koti'de bu görmüş olduğumuz bölgelere dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bir de sizlere e, atomu paylaşmak istiyorum. Atoma geldiğimiz zaman arkadaşlar klasik bazda bir tekniksel veriler ışığında bir değerlendirme yapacaksak eğer görmüş olduğumuz bölgelerde bir düşen trend söz konusu ve düşen trendi kırmaya çalışıyor. En azından kısa vadede. Bu logaritmik ölçekte değil, dört saatlikte olduğu için şu an için lineer ölçekte bir inceleme yapıyorum. Daha önce büyük düşüşün başlamış olduğu dönem akabinde tepki alımlarıyla beraber bir yükseliş gelmişti. Bu yükseliş bölgesini özellikle de tekrardan şu görmüş olduğumuz bölgeyle birleştirdiğimiz zaman tam, tam sınıra geldiğimizi görüyoruz. Bunun dışında bakın şu görmüş olduğumuz bölgeyle bu bölgeyi de birleştirdiğim zaman burada da gerçekten çok büyük bir daralım olduğunu görebiliriz. Bu yüzden dikkat etmek gerekir. Yani o bölgelerle birleştirme yapmasak bile görmüş olduğumuz bölgelerde bir birleştirme yapacaksak arkadaşlar tekrardan burada bir daralım söz konusu. Bu yüzden eğer e, atom takip edilecekse dokuz nokta on altı kırmızı destek bölgesine çok dikkat etmek gerekiyor. Daha önce denendi. Bölge hep iğnelendi, denendi, iğnelendi, denendi, iğnelendi. Geçilemedi. Bu bölge eğer dört saatlikte kırılmazsa arkadaşlar burada belki bir süre daha konsolide olup aşağı fake bir pin bar bırakıp akabinde tekrardan bir hamle gerçekleştirebilir. Bu yüzden e, düşen trend açısından bir kırılım gelecekse arkadaşlar dokuz nokta altmış dört bölgesi düşen trend kırılım bölgesi. Bu bölge kırılırsa o zaman atomu e, dokuz nokta on altı bölgesi stop olmak kaydıyla istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.